Günde yüz tane şeker yiyeceksiniz ama yüz bin dolar vereceğiz size.
Yerim.
Hem şekeri hem de maaşı duyan hayır diyemedi.
Yenir, niye yenilmesin? Yerim yani.
yüz tane günlük mü?
Günde.
Olur.
Ancak sağlığını düşünenler de vardı.
Yemem.
Neden?
Sağlığım önemli.
iki yüz bin dolar olsa peki?
beş bin dolar da verseniz olmaz. beş yüz bin dolar da verseniz olmaz.
Bir şeyi zehir yapan onun dozudur. Şeker ve şekerli ürünleri de çok ve yoğun tükettiğimizde bedenimiz hastalıklarla dolar, taşar.
Kanadalı şekerleme üreticisi bir şirket yeni bir iş alanı yarattı. Şirket baş şeker sorumlusu aradığını duyurdu. Peki baş şeker sorumlusunun görevi ne olacak?
Evinizde günde yüz şeker yiyin, yılda yüz bin dolar kazanın. Bu işe beş yaşından büyük herkes başvurabiliyor. İşte Kanada'dan şeker gibi bir iş.
Yenir, niye yenilmesin? Yerim yani.
yüz tane şekeri bilmiyorum bir arada.
Ama para cezbediyor.
Ediyor ama yenmez galiba, bilmiyorum yani. beş altı falan tamam ama yüz tane düşünemiyorum.
Peki sen yer misin büyürsen?
Yiyebilirim herhalde, bilmiyorum.
İş ilanı Temmuz ayında internet üzerinden verildi. Şimdiden binlerce aday başvurdu.
on yıldır ben şeker kullanmıyorum.
Teklif edilen maaş cazip ama sağlığınız tehlikeye girebilir. İşte şekerli ürünlerin yapımında kullanılan sağlıksız gıda malzemeleri.
Şeker ve şekerli ürünlerin içerisinde bulunan fruktoz, sakkaroz, glikoz, mısır şurubu, kakao, kakao yağı, nebati yağı, hidrojenize yağlar, vanilya, lesitin, gıda koruyucuları başta olmak üzere sayamayacağımız kadar farklı madde kullanılır.
Aşırı şeker tüketimi vücutta ağır hasar bırakıyor. Şu hastalıklara neden oluyor.
Özellikle adına metabolik sendrom dediğimiz hipertansiyon, şişmanlık, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği başta olmak üzere hastalıklar bedenimizde start verir. Ve arkasından tıkayıcı damar hastalıkları, tıkayıcı beyin hastalıkları, ruh hastalıkları, sindirim sistemi hastalıkları, uyku apne dahil olmak üzere çeşitli sonuçlar ortaya çıkar ve ömrümüzü tatsız geçirmemize sebep olur. Yediklerimize dikkat edelim, yaşamak için yiyelim. Yemek için de yaşayalım. Her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Giresun'da kemençe ve türküler eşliğinde sembolik olarak fındık hasadı başlatıldı.
Fındık bahçelerinde de sular akar.
Kemençe çaldılar. Yöresel kıyafetlerle oynadılar.
Üstüne de çalıyorum ya.
Türküler eşliğinde fındık topladılar.
Fındık sezonunda.
Giresun Belediyesi'nce Teyyaredüzü Mahallesi'ndeki bir fındık bahçesinde şenlik düzenlendi.
Sepetlerini bellerine takan katılımcılar fındık toplayarak sembolik olarak fındık hasadını başlattı. Bir tarafta kadınlar fındık toplarken diğer tarafta kemençe eşliğinde türküler söylendi.
Fındık bahçelerinde de sular akar buz gibi.
Kadınlar arasında yapılan yarışmada yarım saatte yirmi yedi kilogram fındık toplayan Hülya Tozlu ve Hatun Yeşiltaş birinci oldu. Bahçe içinde fındık dallarına Giresun figürlü resimler asıldı. Ressamlar fındık bahçesini tuvale yansıttı. Giresun Valisi Enver Ünlü, fındık Giresun'da yaşam tarzı dedi.
Bölgemizde de e, fındık hasatı e, on dört Ağustos itibariyle resmi olarak başlıyor. Fındık e, Giresun'un ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Giresun sanayisinin de en büyük girdisi. E, aslında fındık Giresun'da aynı zamanda bir yaşam tarzı. E, her şey fındığa endeksli. Düğünler, her türlü hazırlıklar, ekonomik faaliyetler, kültürel faaliyetler, sosyal faaliyetler.
Vali Ünlü, Giresun fındığının kalitesinin tescilli olduğunu söyledi.
Yine bu sene çok güzel bir e, gelişme oldu biliyorsunuz. Fisko Birlik tarafından Avrupa Birliği'ne yapılan başvuru sonucunda Giresun tombul fındığı coğrafi işaret alarak e, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde tescil edilen sekizinci ürün oldu.
Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu da vatandaşların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı fındık alım fiyatından memnun olduğunu söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyoruz. Güzel bir fiyat verdi.